Uyandığınızda ilk yaptığınız şey nedir?
Uyandığımda ilk yaptığım şey elimi yüzümü yıkamak, dişlerimi fırçalamak, günlük yani kıyafetlerimi giymek, sonra da kahvaltı hazırlamak.
Telefona bakarım. Elimi yüzümü yıkarım.
Yani yatakta uyandığından ilk yaptığın <laughs> öyle şey mi? Üstüne başına bakıyorsun, giyiniyorsun. Yani kendine bir çeki düzen veriyorsun. Kalkıyorsun, kahvaltını yapıyorsun, gereken yerlere geçip gidiyorsun.
Uyandığımda ilk yaptığım şey acıkıyorum. Yemek ihtiyacı duyuyorum. İnan ki yani.
Yani kalkıp elimi yüzümü yıkamak, hemen bir kahve içmek. <laughs>
Uyandığımda ilk yaptığım şey Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir bakarım etrafa, ne kadar güzel bir gün. Şöyle ayaklarımı şöyle yere bir sağlam basarım. Şöyle besmeleyle bir kalkarım. Böyle şükrederim Allah'a her şeyden önce. Şükrederim yani. Çünkü sağ salim kalktık. Yatıp da kalkamayanlar var. Kalkıp da yatamayanlar var. Şöyle bir ayaklarımı sağlam basarım yere. Şöyle bir cama bakarım. Güneş doğmuş. Ne güzel bir gün. Maşallah, elhamdülillah. Öyle yani güne besmeleyle şöyle bir sağlam bir kalkarım yani.
Kalkarım ilk kalktığımda hayvanlarım var benim bahçede. Muhabbet kuşlarım. Onların yemini suyunu veririm. Ondan sonra kahvaltımı eder, yürüyüşe çıkarım.
Uyandığımda ya sabahları ben çok acıkmıyorum. Hani diş fırçamayı falan geçeceğim çünkü onu herkes yapıyor. Galiba direkt bilgisayar açıp bilgisayar oyunu oynamak.
Telefonuma bakmak.
Telefona bakmak.
Uyandığımda ilk yaptığım şey besmele-i çeker, gider elimi yüzümü yıkar, abdestimi alır, sonra gider soframa, hanımın hazırladığı sofraya otururum.
Elimi yüzümü yıkamak. Ne yapacak o başka? Elimi yüzümü yıkarım giderim, affedersin tuvalete girerim, ondan sonra yapılacak bir şey varsa yaparım bu.
Elimi yüzümü yıkarım. <laughs> Yani işe giderim sonra.
Hayatı sorguluyorum yani.
Uyandığımda yaptığım ilk şey, hele ki izinli olduğum zamanlarda direkt PlayStation başına geçip oyun oynamak.
Duvara boş boş bakmak.
Dua etmek, yüzümü yıkamak.
Çoraplarımı giyerim abi. İlk.
Günaydın mesajı atmak.
Telefonumu aramak.
Uyandığımda ilk yaptığım gözlerimi ovalayıp pencereye bakmak. Gün ağarmış mı ağarmamış mı? Ağarmışsa kalkarım, ağarmamışsa biraz daha yatmayı tercih ederim.
Kahvaltı etmek. Elimi yüzümü yıkarım, kahvaltımı yaparım.
Lavaboya giderim veya su içerim.
Elimi yüzümü yıkamak.
Kardeşimin üzerine atlamak.
Tavanı seyretmek, kendime <laughs> gelmek.